ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Bugün 16 Ağustos Salı, ben Aybike Pehlivan, sabah gündemiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Patentle Türkiye 1. Ulusal Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması ödül törenine iştirak edecek. Brent petrol, Çin sanayi üretimi verilerinin beklentilerinin altında gelmesiyle %5'ten fazla düşerek 94 dolara geriledi. Amerika Birleşik Devletleri ham petrol varil fiyatı ise 88 dolara kadar düştü. Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar, TB2 SİHA'ları için üretim bandının önümüzdeki 3 yıl boyunca dolu olduğunu, 22 ülkeyle Bayraktar TB2 ve 4 ülkeyle Akıncı ihracatı için anlaştıklarını belirtti. Baykar ayrıca Ukrayna'yı stratejik ortağı olarak gördüklerini ve üretim üssü haline getirmek istediklerini söyledi. Suudi Arabistan merkezli yatırım şirketi Kingdom Holding'in 3 yıllık yatırım planı çerçevesinde 22 Şubat'la 22 Mart arasında Rusya merkezli enerji şirketleri Gazprom'a 360 milyon dolar, Lukoil'e 109 milyon dolar ve Rosneft'e 52 milyon dolar yatırım yaptığı açıklandı. Finans ve ön muhasebe süreçlerine yönelik çözümler sunan Türkiye merkezli Kolaybi, 1 milyon 150 bin dolarlık yatırım aldığını açıkladı. Bununla birlikte online yemek teslimatına odaklanan Türkiye merkezli girişim Foodi'nin 11 milyon değerleme üzerinden 300 bin dolar yatırım aldığı bildirildi. Ve son olarak Çin merkezli teknoloji devleri Mart ayında yürürlüğe giren ve tavsiye algoritmalarını kullanma şeklinde düzenlemeler getiren yasanın ardından algoritmaların detaylarını Çin Siber Uzay İdaresi ile paylaştı. Düzenleyici, algoritmaların amaçlarının ne olduğuna dair açıklamalarla birlikte 30 algoritmadan oluşan bir liste yayımladı. Sabah gündemiyle sizlerleydik. Hoşçakalın.